Günaydın arkadaşlar. Bugün ayın dördü. Erzurum İspir ilçesine bağlı Arkun Barajı'nda ikinci günümüzdeyiz. Bugün de sabah yine suyun durumunu kıyıdan mepps'le, atçekle balık alıp alıp balık alıp alamayacağımızı deniyoruz. Burada Mepps'inizin biraz daha ağır olması özellikle serin havalarda oldukça verimli olduğunu tespit ettik. Şamandıralı olta atışlarına da üçüncü. dördüncü günlerde deneyerek Arkun aracındaki balık yoğunluğunu ve orta balıkçılığına uygunluğunu sizler için test edeceğiz. Buraya gelmeden önce yine barajlar olduğu gibi biraz daha ilerisinde de Yusufeli Barajı bulunuyor. Arkun Barajı'nın su sıcaklığı, hava sıcaklığı ve özellikle balık popülasyonunun yoğunluğu nedeniyle tercih etmenizi öneriyorum. Buradan çok fazla gümüş, aynalı sazan ve iki kilo civarında, bir buçuk kilo civarında aynalı sazan yakalama ihtimaliniz mepps'te çok yüksek. Altın mepps, bronz mepps bunlar da deneyebilirsiniz ama tabii şu an serin olduğu için daha ağır mepps'leri tercih etmeniz faydalı olur. Şamandıralı atışlarımızda şunu tespit ettik. Biraz denedik e, L R F kamışla. Burada e, özellikle gördüğünüz şu anda yemlemesini yapıyorlar balıkçılar. Çevresinde şunu gözlemledik. Aynalı sazan oldukça şamandıralı tutumlarda yavaş hareket ediyor. Biraz daha bir metre seviyelerinde atarsanız yakalama oranınız çok yüksek. Biz birkaç tane yakaladık, attık. Çünkü avlanma nedenimiz aynalı sazan değil. Buradaki avlanma amacımız özellikle alabalık. Bir, şu görmüş olduğunuz vadinin içerisinde H E S'ten dökülen bir su var. Buradan ilerleyen günlerde giderek kırmızı benekli alabalık deneyeceğiz. Yakalayabilirsek tecrübelerimizi, deneyimlerimizi size aktaracağız. Arkun Barajı'nın özellikle yemlenen bölgelerine gitmenizi öneriyoruz. Çünkü burada balıklar çok fazla toplanmış durumda. Şamandıralı atışlarda da top dediğimiz sarı ve yeşil renklere ciddi olarak sazan, aynalı sazanlar geliyor. Tabi burada yemek isterseniz aynalı sazanları tutmanızı öneriyoruz. Onun dışında bu hayvanları doğaya bırakıp yavrulamalarını engellememenizi öneriyoruz. Bugün günün yarısı kadar yine bronz, gold ve üç dört numara mepps'leri deneyerek Günün yarısı ve sonraki günlerde de şamandıralı, gerekirse e, balık yemi ezerek bir hamur yapacağız. Bir de onu deneyeceğiz. Ama Arkun Barajı'nın havası, su şartları muazzam. Buraya yakın olan e, il, ilçelerden burayı deneyimleme, deneyimlemelerini öneriyorum. Yusufeli Barajı'nda deneyimledik. Fakat oranın su sıcaklığı daha yüksek olduğu için biraz daha zor oluyor. Burada özellikle bir buçuk dört, bir buçuk beş arasında avlanmanızı öneriyoruz. Ciddi bir bir metre civarında, bir buçuk metre civarında balık var. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tecrübelerimizi, deneyimlerimizi aktarmaya devam edeceğiz. İyi günler.